Sayın Başkanım, Sayın Divan, Sayın Hazirun, Sayın Yönetim Kurulu. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Değerli başkanımıza da acil şifalar dileklerimi tekrarlıyorum. Şimdi konu malum. Hem maddi sıkıntılarımız ki bu sene giderek artacağı gözüküyor. Hem de bu sene uğradığımız maalesef başarılı olamadığımız lig yarışı. Kanımca bunun iki nedeni var. Bir tanesi bizim scout ekibimiz kimse, herhalde bunu Fatih hocamız yönetiyor. Ben hiç de başarılı olamadıklarını düşünüyorum. Şöyle ki mesela bir milli takımımız var. Biraz evvel sayın konuşmacılar da bahsettiler. 14 yabancıyla bazen 11 ile çıkıyoruz sahaya. Bunu da gördük. Ama milli takımımızda pek çok genç oyuncu var ve bu oyuncular çok başarılı. Örneğin Fransa'yı Fransa'da yenmek başarısını gösterdiler. Biz gittik Paris Saint-Germain'den 5-6 gol yerken onlar gittiler aynı Fransız takımını Fransa'da yenme başarısını gösterdiler. Demek ki bizim scout ekibimiz bir türlü bu genç ve değerli yetenekleri keşfedemiyor. Bir tanesi bile bizim kadromuza değil. Keza bu yıl çok önemli transferler yaptık. Önemli derken tabii parasal önemli. Kendilerinin önemli pek olmadığı da ortaya çıktı. Mesela Falcao transferi. Falcao transferi tam bir skandal. 5,5 milyon euro bir para ödüyoruz. Bu futbolcu arkadaşımız Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için geldi. Şampiyonlar Ligi'nde hiç forma giyemedi. Ligde de giyemiyor. Şimdi bu oyuncuyu kim transfer etti bunu sormak lazım. Yani bizde Galatasaray camiasında maalesef bir hesap verilebilirlik, hesap verme alışkanlığı yok. Geçmişte de olmadı. Bir örnek vereyim. 1990'lı yılların sonunda, 2000 yılların başında Sayın Faruk Süren 12 milyon doları çöp olan bir projeye verdi. Eski Ali Sami Yen Stadı projesine. Ama bunun hesabı soruldu mu sorulmadı mı bence hiçbir şey olmadı. Bizim bu 12 milyon doların o günkü değerini ve ödediğimiz bunun için faizi düşünürseniz bugün herhalde bu yüzden kulübün ödediği mali portre, katlandığı mali portre 30-40 milyon doları bulmuştur. İşte bütün bunlar kulübümüzü gerçekten mali açıdan çok büyük sıkıntılara sokuyor. Dolayısıyla mesela Falcao transferi kusura bakmazsanız tam bir skandal. Kim yaptı bu transferi? Neden yaptı? Bunun hesabının verilmesi lazım. Yani bir kulübün 5,5 milyon doları ya da eurosu bu kadar rahat harcanıyor ve doğru dürüst araştırılmadan yaşı geçmiş, artık emeklilik yaşına gelmiş insanlara sırf isminden dolayı paralar veriliyor. Bunların bir hesabını kim nasıl soracak ve kim nasıl verecek bilemiyorum. Eğer bu hesap sorma ve hesap verme işi kulübümüzde yerleşmezse yapılan yanlışlar ne diyelim, kimse tabii bunu isteyerek yapmıyor ama yapanın yanına kar kalıp bu iş böyle sürüp gidiyor. Dolayısıyla sevgili teknik direktörümüz Fatih Terim'den başta olmak üzere yapılan yanlışların hesabının verilmesi lazım. Örneğin bu sene pek çok futbolcu aldık. Daha birinci devrenin sonunda ikinci devre işaret edildi ve bunların bir kısmının gönderileceğini bahsetti. Ama bunları kim alıyor? Bunları kim izliyor? Eğer biz bu futboldaki transfer sorunu çözemezsek ne yaparsak yapalım, nereden gelir bulursak bulalım, kulübün mali yapısını düzeltmemiz mümkün değil. Çünkü büyük bir delik var. Bu delik futbolculara gidiyor. Eğer bu futbolcular da beklerini veremezlerse bu kara deliği kapatmamız mümkün değil. Dolayısıyla ben bunu kim yapar, kim eder bilmiyorum. Herhalde yönetim kurulu yapacaktır ama başta Fatih Terim hocamız olmak üzere herkesin yaptığı yanlışları görmesini ve de bu konuda bir hesap vermesini diliyorum. Bir şey daha ifade edeyim. Bu seneki başarısızlığın tek nedeni, büyük nedeni bizim kendi içimizde olmakla birlikte. Sanıyorum Galatasaray'ın üst üste 2 yıl şampiyonluğu belli çevrelerde rahatsız etti. Dün akşam bile eğer TRT'nin spor programlarını izlerseniz orada hakem yorumcuları var. En az bir penaltımız verilmedi. Nitekim hakem yorumcusu arkadaşımız aynı şeyi söyledi. Mesela Gaziantep maçının son saniyelerinde zorla neredeyse gol yedirildik. Bu yani Galatasaray önünü kesmek için de pek çok şey yapıldı. Biz içten, diğerleri dıştan bu sene Galatasaray'ımıza oldukça vuruldu. Ümit ediyorum ki sağduyuyla bir gözden geçirme yaparız. Nerede hata yaptık bunları tespit ederiz ve dışa karşı da bu kadar sessiz kalmamamız lazım. Gerçekten bu sene Galatasaray'ın çok hakkı yendi. Bizim kendi hatalarımızı bunlar da eklenince bugünkü istemediğimiz tablo ortaya çıktı. Beni dinleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.